Özübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmel. İmanımızı tazelemek için, Amentü billahi ve bima minindillah, ala muradillahi mucmelen ve mufassala, Amentü bi rusulillahi ve bima minindi rusulillah, ala muradi rusulillahi mucmelen ve mufassala. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi, hayrihi ve şerrihi minallahi teala, vel basü ba, del mev, hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhü ve resuluhü. Allahümme inni yuridu en yüceddidel imane, ben nikaha, tecdiden bi kavli, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Şirke ve küfre düşmemek için, Allahümme, ya mukallibel kulüp, sebbit kulubena ala dinike, Allahümme mahşurna fi zümreti salihin. Allahümme inni özübike mineş şirki vel küfri ven nifaki ve suil ahlak. Allahümme inni özübike mine nüşrike bike şeyenene alemü, ve estağfirukke li ma la alemü, inneke ente allamül guyub. Allah Celle Celaluhu dualarınızı kabul etsin. Dünya ve ahiret mutluluklarınız için.